Herkese merhaba. Milli Eğitim Bakanlığı'nın Ocak ayına ait Türkçe örnek soruları yayımlandı. Vakit kaybetmeden soru çözümlerine başlayalım. Birinci sorumuz sözcükte anlamla alakalı bir soru. Gördüğünüz gibi bir metin var önümüzde. Bu metinde boşluklar var. Bu boşluklara şıklardaki ifadelerin doğru olanlarının getirilmesi isteniyor. Metni okuyalım. Lise yıllarında tanıştı fırça ve tuvalle, resim öğretmeninin verdiği ödevlerle haşır neşir oldu o zamanlar. Resim konusunda tecrübesiz olduğu bu yılları nokta nokta dönemi olarak adlandırdı. Şimdi bu kısımda resim konusunda tecrübesiz olduğu bu yılları ifadesinden biz boş tuval kısımlarını yerleştirebiliyoruz boşluklara. Üniversite yıllarında daha bir sarılmıştı resme. Kimseye anlatmadığı duygularını yansıtıyor, yansıtıyordu çizimleriyle. Bu nokta nokta dönemi pek uzun sürmedi. Kimseye anlatmadığı duygularını yansıtıyordu ifadesinden de öze yöneliş sözcüklerini getirebiliyoruz. Bu dönemi pek uzun sürmedi. Rize'ye öğretmen olarak atanınca tanıdı Anadolu'yu. Karadeniz insanını renkler ile anlatmaya başladı burada. Balıkçılar deniz mavisiyle, çay toplayanlar yaprak yeşiliyle bütünleşti. Yani ne oldu arkadaşlar? Halkın renklerini sunmuş oldu ressam tuvaline. Ömrünün son yıllarında bir hüzün sarmıştı ruhunu. Artık ne insanlar resmetti ne de tabiatı. Yani ne olması gerekir burada? Kuru yapraklar. Ama devamına da bakalım, kuru yaprakları ilgilendiren bir ifade var mı yine metnin içinde? Bu nokta nokta döneminde yalnız iki eser verebildi. Sarı ve kahverenginin baskın olduğu bu eserler bir vedaydı sanki resme. Yalnızlıklar içinde bir veda. Yani gördüğünüz gibi kuru yapraklar ifadesi de boş bulunan yere uygun olan sözcük grubu olduğu için doğru seçeneğimiz C seçeneği. İkinci sorumuz arkadaşlar cümlede anlamla ilgili bir soru. Soru köküne bakalım. Diyor ki bu metinde numaralanmış cümlelerin hangilerinde yorum yapılmıştır? Yani aslında bize ne soruyor? Öznel anlamın hangi cümlelerde yer aldığı soruluyor. Hemen okuyalım birinci cümleyi. Şu köşedeki kıvırcık saçlı çocuğun kütüphaneye önemli bir sınava hazırlanmak için geldiğini düşünüyorum. Gördüğünüz gibi burada bir görüş, yorum, düşünce ifadesi olduğu için birinci cümle kesinlikle ve kesinlikle öznel anlamlı olduğunu söyleyebiliyoruz. Sabah erkenden gelip köşedeki masaya oturuyor. Akşama kadar da önündeki kitapları okuyor. Bakın şimdi bu ikinci cümlede herhangi bir yorum yok. Onun için bu nesnel anlamlı bir cümle. Bunu eliyoruz. Üçüncü cümleye bakalım. Şu orta masada çalışan kısa saçlı kadın kalın kitaplarını masaya yığıyor. Her birine hızlıca bakıp defterine notlar alıyor. Burada yine bir görüş, bir yorum gibi bir ifade de olmadığı için biz üçüncü cümleyi de eliyoruz. Dördüncü cümleye bakalım. Kalın bir kitabın dergilerde olduğu gibi hızla karıştırılıp içeriği anlaşılamayacağına göre belli ki bir yerlerde paylaşmak üzere dikkatini, dikkat çekici sözler arıyor. Bakın bu cümlede de yine ne var arkadaşlar? Bir yorum var. Kişinin kendi yorumu var. Yani bu cümlede de öznel anlam ifadesi olduğu için doğru cevabımız bir ve dört, yani B seçeneği.
Üçüncü sorumuz söz sanatları ile alakalı bir soru. Şimdi bize bir dörtlük verilmiş. Bu dörtlükte bir mısranın altı çizilmiş. Burada hangi söz sanatına yer verilmişse aşağıdaki şıklarda da aynı söz sanatını arayacağız biz. Hemen bakalım. Diyor ki deniz dediğim bir tarladır. Gerisini okumamıza gerek yok. Burada deniz neye benzetilmiş arkadaşlar? Hemen bakalım, tarlaya benzetilmiş. Peki hangi yönlerden tarlaya benzetilmiş? Toprak gibi verimli, toprak gibi cömert olması yönünden tarlaya benzetilmiş. Şimdi o zaman biz ne diyoruz burada? Benzetme sanatı var. Benzetme sanatını o zaman aşağıdaki şıklarda yine arayacağız. Bakalım hemen A şıkkına. Kaçtım şehir şehir çok uzaklara, boşuna gurbet acısı tattım. Burada herhangi bir şey bir şeye benzetilmiş mi? Benzeyen ya da kendisine benzetilen unsura yer verilmiş mi? Hayır. Biz A şıkkını hemen eleyelim. B şıkkına bakalım. Orhan zamanından kalma bir duvar, onunla bir yaşta ihtiyar çınar. Yine gördüğünüz gibi benzeyen ve kendisine benzetilen unsurlara yer verilmediği için burada da benzetme sanatı vardır diyemiyoruz. B şıkkını da eledik. C şıkkına bakıyoruz. O nesil duymuş akın zevkini rüzgarda bile, bu duyuş varmış akınlardaki atlarda bile. Yine baktığımızda bu e, dizelerde de yine benzetme sanatına yer verilmemiş. Fakat D seçeneğine bakalım. Kabaran bir çarpıntı oluyor şehir. Şehir burada neye benzetilmiş arkadaşlar? Kabaran bir çarpıntıya benzetildiği için hem benzeyen hem de kendisine benzetilen unsurlar olduğundan biz burada benzetme vardır diyoruz. Onun için doğru cevap D seçeneğidir. Bir sonraki sorumuz arkadaşlar bir metinle ilgili bir paragrafta anlam sorusu. Bakalım diyor ki soru kökünde bu metinle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Önce metni okuyalım. Babam elinde bir hediye paketiyle geldiğinde henüz dördüncü sınıfta okuyordum. Parlak mavi hediye paketini heyecanla açıp içindeki kitabın kapağına dokundum. Beyaz bir zemin üzerinde küçücük bir dünya ve dünyanın üzerinde dallarında kıpkırmızı elmalar olan ufacık bir ağaç. Ufacık bir ağaç meyve verir mi hiç diye düşündüm. Biraz araştırınca verebildiğini öğrendim. O gün fark ettim ki insan her şeyi doğru değerlendirdiğini zannediyor. Şimdi metinden hareketle şıklara bakalım. Diyor ki mecazlı ifadeler vardır. Şimdi metni okuduğumuzda herhangi bir mecazi ifade kullanılmamış, mecazlı ifadelere yer verilmemiş. Bu şık, şıkkı bir elimizde tutalım. Doğru cevabımız bu ama diğerlerine de bakalım. Niçin diğerleri olmuyor? Betimleyici unsurlar kullanılmıştır diye söylüyor B seçeneği. Evet, bakın betimleyici unsur derken neyi kastediyordu? Yaz, e, okuyanın gözünde e, anlatılanlar canlanıyor mu? Evet, canlanıyor. Parlak mavi hediye paketi diyor. Şurada kıpkırmızı elmalar olan ufacık bir ağaç diyor. Ben bunları okurken gözümün önünde bu ağaç veya bu hediye paketi canlanabiliyor. Betimlemeler kullanılmış. Öyküleyici anlatımdan yararlanılmış mıdır arkadaşlar? Evet, bunu nereden çıkarıyoruz? Bir olay mı anlatıyor? Evet, bir olay anlatıyor. Yazar çocukluğunda başından geçmiş bir olaydan bahsetmiş. Artık kişilere yer verilmiş, zamana yer verilmiş. Öyküleyici bir anlatım da söz konusu. Genellemeye yer verilmiştir diyor. Bunu da biz bu son cümleden çıkarabiliyoruz.
Kendisinden yola çıkarak tüm insanlar adına bir genellemede bulunmuş. İnsanların her şeyi doğru değerlendirdiğini zannettiğinden bahsederek genelleme yapmıştır. Evet, bu şıkka da ulaştık ama mecazlı ifadeler şıkkına biz ulaşamadığımız için doğru cevap A seçeneği. Şimdi beşinci sorumuz yeni nesil tarzda soru dediğimiz sorulardan bir tanesi. Hayli kalabalık bir soru ama emin olun çözümü daha kolay. Şimdi okuyalım bakalım ne diyor? Kütüphanelerde her kitabın bir, bir yer numarası vardır. Bu numara aranan kaynağın kolayca bulunmasına olanak sağlar. Bir üniversitenin kütüphanesinde oluşturulan kitap sıralama sisteminde ilk sırada konu numarası, ikinci sırada kitap yazarının soyadının ilk üç harfi ki bir de burada bir yay araç içerisinde bir ifade var. Bunu özellikle altını çizelim. E, bu bizim için önemli. Her biri büyük harf olmak zorundaymış yazarın soyadının ilk üç harfinin. Üçüncü sırada kitabın basıldığı yıl verilerek yer numarası oluşturulmuştur diyor. Aşağıdaki tabloda da sözü edilen kitap sınıflama sisteminde kullanılan konu numaraları verilmiştir. Gördüğünüz gibi toplum bilimleri, dil ve dil bilimi, doğa bilimleri ve matematik, sanatlar isminde dört tane bizim başlığımız var. En altta da bir örnek var. Bir örnek verilmiş. Örnekten yola çıkarak biz zaten şıkları rahatlıkla çözeceğiz. Diyor ki örneğin Türk Dil Bilgisi Muharrem Ergin iki bin beş şeklinde verilen bir eserin yer numarası şu şekilde oluşturuluyormuş. Şimdi ne yapıyoruz? İlk önce tablodan iki yüz on kısmını buluyoruz. Türk dili uygun mudur konu numarasına? Evet. E R G bu Muharrem Ergin'in soyadının ilk üç harfinin e, büyük halde yazılması. Bu da tamam. iki bin beşte zaten kitabın basıldığı yıldı. Şimdi buna göre diyor soru, aşağıda adı, yazarı ve basım yılı verilen kitaplardan hangisinin yer numarası yay ayraç içerisinde doğru gösterilmiştir diyor. Hemen bakalım A seçeneğine. Ana çizgileriyle dil bilim. Şimdi dil bilim dediği için bizim bunu iki yüz yazan bölümden, yani dil bilim ve e, dil ve dil bilim olan yerden aramamız gerekecek. Doğan Aksan bin dokuz yüz doksan beş demiş. Şimdi bakıyoruz iki yüz dil bilim kısmında mı? Evet, dil bilim kısmında. Fakat ne yapmış? Yazarın soyadının ilk üç harfini büyük harfle yazması gerekirken küçük harfle yazdığı için burada bir hata var. Bunu hemen eleyelim. B seçeneğine bakalım. İstanbul'un kay- İstanbul'un Kaybolan Ahşap Konakları kitabı Reha Günay iki bin yirmi bir diye verilmiş kitabın künyesi. Bakalım dört yüz ona bakıyoruz hemen önce. dört yüz on neredeydi? Şurada mimarlık doğru mudur? Mimarlık alanı ile ilgili İstanbul'un kaybolan ahşap konakları. Evet. Yazarın soyadının ilk üç harfi gün olması gerekiyor ki büyük harfle olması gerekli yine. Evet, o da aynı şekilde doğru. iki bin yirmi bir zaten yıl burada verilenle aynı yıl.
Bizim doğru cevabımız çıktı arkadaşlar ama diğer seçeneklere de yine bir bakalım. Geometri Mustafa Kemal Atatürk bin dokuz yüz otuz yedi demiş. Şimdi üç yüz kırk alanına mı bakacağız? Bakalım üç yüz kırkta ne var? Bitki bilimi. Burada da bir hata yapılmış. Geometri matematikle alakalıdır. üç yüz on olması gerekirken üç yüz kırk dediği için hata yapmışlar. Atatürk'ün ilk e, üç harfi doğru ama konu başlığında hata olduğu için bu şıkkımızı da eledik. D seçeneğine bakalım. Yasalar üzerine Marcus Tullius Cicero e, iki bin on dokuz tarihli bir e, eser vermiş. Bunu da bakalım yine. Konu numarası doğru mu? yüz otuz. Bakıyoruz, hukukla ilgili bir kitap doğru. Mar diye kısaltma yapmış. Yazarın soyadının ilk üç harfi değildir bu. İsminin ilk üç harfidir. Normalde C I C yapması gerekiyordu arkadaşlar. Hata yapmış yine. Bu şıkkımızı da ele, elediğimize göre doğru seçeneğimiz B seçeneği. Altıncı sorumuz arkadaşlar, bir metin var. Metinde ne anlatılıyorsa buna göre bizim aşağıdaki dizelerde o fikri bulmamız gerektiğiyle alakalı. Bu parçada anlatılanları en iyi ifade eden dizeler aşağıdakilerin hangisinde verilmiştir diyor. Şimdi metni okuyalım önce. Sonra metinde aslında ne anlatmak istediğine bakalım. Aşağıdaki dizelerde bu anlatılan şeyle uyumlu ifadeyi bulmaya çalışalım. Bir bilge krala üç yüz milyon nefes hakkı kaldığını söylemişti. Kral nefesini uzun süre tutabilmek ve ömrünü uzatmak için çok çalıştı. Son üç nefes hakkı kaldığında artık nefesini beş dakika tutabiliyordu. Önünde sadece on beş dakika, ardında bomboş bir hayat heybesi kalmıştı. Bu şekilde yaşayan ne çok insan var. Şimdi metne baktığımızda arkadaşlar metinde e, geleceğe odaklanan, içinde bulunduğu zamanın değerini bilmeyen kişilerden bahsediyor. Buna göre aşağıdaki dizelerde bu ifadeye uygun bir e, seçenek var mı? Hemen ona bak- bakalım arkadaşlar. A seçeneği diyor ki dünü yarını düşünmek hepimizin hatası, bugünü yaşamak varken bu neyin kaygısı, cefası. Bakın aslında bizim ana fikrimize uygun dize burada. Cevabımız çıktı ama diğerlerinde ne anlatıyor en azından ona da bakalım. B seçeneği demiş ki kaynaşır birbirine gün olur zamanlar, geçmiş gelecek birleşir tek kesitte. Burada geçmişle geleceğin aynı yerde birleştiğinden bahsediyor ki bizim aradığımız şey bu değil. C seçeneğine bakalım. Bu rüzgar her vakit böyle esmeyecek. Gökte bulut, suda yelken, dalda çiçek. Burada da kastettiği arkadaşlar her şeyin her an değişebilirliğiyle alakalı bir ifade. Biz bunu da aramıyoruz. D seçeneğine bakalım. Elde görür hep hatayı, kusuru. Çünkü olmuş kibrinin esiri. Burada da kişinin kendi hatasını görmektense karşısındakinin hatasını görmeye meyilli olduğundan bahsettiği için yine bizim aradığımız cevap değildir. O halde doğru cevap A seçeneğidir. Bir diğer sorumuz arkadaşlar, e, şimdi şöyle çözeceğiz soruyu. Üst tarafta üç tane yargı verilmiş. Bu yargılara ait de aşağıda örnekler verilmiş. Biz eşleştirme yapalım. Bu eşleştirmeye göre bir şıkkımız dışarıda kalacak. Uygun olmayan şık olacak o da. Hemen bakalım ne anlatıyor metinler.
Demiş ki milletlerin yaşadıkları coğrafya ve iklim şartları dillerinin yapılanmasında çok etkilidir. Şimdi burada özellikle size göstermek istediğim bir ifade var. Coğrafya ve iklim şartları. Şimdi buna göre coğrafya ve iklim şartlarına göre aşağıda bir şey arayacağız. Hemen bakalım C seçeneğine. Diyor ki Türklerin Orta Asya'dan Anadolu'ya geldikten sonra demiş. Bakın şimdi burada ne var? Coğrafya iklim şartının değiştiğinden bahsediyor. E doğal olarak coğrafya ve iklim şartı farklı olduğunda e, kişilerin kullandıkları kelimelerde de farklılıklar vardır. Türklerin Orta Asya'dan Anadolu'ya geldikten sonra ahtapot, hamsi, portakal, şeftali gibi sözcükleri dillerine dahil etmesi. Yani ilk öncülle C seçeneği uyuştu. İkinci öncüle bakalım. Bir dilde kullanılan kelimeler o dili kullanan insanların geçim kaynakları. Bakın burada bize aslında kopya bir kelime vermiş. Geçim kaynakları hakkında bilgi verebilir diyor. Şimdi D seçeneğine bakalım hemen. Hayatını hayvancılıkla sürdüren Türklerin büyükbaş hayvanları buzağı, dana, düve, tosun, inek, boğa gibi sözcüklerle ayrıntılı bir şekilde sınıflandırması yine geçim kaynakları, kaynakları ile ilgili. O zaman bu yargıyı da D seçeneğiyle eşleştiriyoruz. Üçüncü yargıya bakalım. Farklı dillerde söyleyişlerinde değişiklikler olsa da ortak kullanılan kelimeler bulunabilir diyor. Bakalım şimdi A seçeneğine bakalım. Türkçedeki avlu, aşçı, börek ve misafir sözcüklerinin Boşnakça'da avliya, aşçinitsa, burek ve musafir şeklinde kullanılması da nedir arkadaşlar? E, farklı dillerde söyleyişlerinde değişiklikler olsa da ortak kullanılan kelimelerin bulunduğunu gösteriyor. Bu da A seçeneğiyle eşleştiği için B seçeneğiyle alakalı herhangi bir yargı yukarıda bulunmuyor. O sebeple doğru cevap B seçeneği. Sekizinci sorumuz arkadaşlar yine birinci soruda olduğu gibi boşluk doldurma ama burada cümleleri boşluklara yerleştirmemiz gerekecek. Bakalım ne diyor? Aşağıda bir gazeteci ve yazar arasında geçen konuşmaya yeri verilmiş. Gazetecinin konuşmaları boş bırakılmış. Yazarın cevapları, e, gazeteciye verdiği cevaplar yer alıyor. Biz aşağıdan gazetecinin sorularını bulmaya çalışacağız. Hemen bakalım. Yazar demiş ki çünkü tam da sorgulama yaşındalar. Amacım armut piş ağzıma düş şeklindeki cevaplarla çocukların sorgulama süreçlerini sekteye uğrat- uğratmaktan düşüncelerine yol vermek. Tabii bunun için özellikle cesur olmamız, pardon öncelikle cesur olmamız gerekiyor diyor. Şimdi burada yazar aslında eserini niçin yazdığından, yazmasının gerekçesinden bahsettiğinden dolayı arkadaşlar şuradaki ifadeden bunu anlayabiliyoruz. Bizim aşağıda yazarın eserini hangi gerekçeyle yazdığını aslında bulmamız gerekecek. Yani gazeteci acaba ona hangi soruyu sormuş ki? Yazar çünkü tam da sorgulama yaşındalar diye başlamış. Hemen bakalım. Hedef kitlenizi hangi ölçütlere göre seçtiniz? Hayır, bu cevap olamaz. Yani gazeteci bu soruyu yazara sorsaydı yazar böyle bir cevap vermezdi kendisine. B seçeneğine bakalım. Çocuklar ne için çok fazla soru sorarlar? Çünkü tam da sorgulama yaşındalar. Evet, bu olabilir, kalsın. B seçeneğini bırakalım. A seçeneğini eliyoruz. C seçeneğine bakalım. Kitabınızı neden çocuklara yönelik olarak yazdınız? Çünkü tam da sorgulama yaşındalar. Evet, bu şekilde cevap cevabına başlayabilir yazar. Bu da kalsın.
D seçeneğine bakıyoruz. Çocukların sorgulamak için neye ihtiyaçları var? Bakın şimdi yazarın cevabına bu tam olarak uymuyor. Yani soru bu olmadı. Bunu da hemen eleyelim. Şimdi iki tane şık arasında kaldık. İkinci soruya bakarsak, yani ikinci cevaba bakarsak yazarın ikinci cevabına biz gazetecinin ikinci sorusunu görmüş olacağız. Sanırım felsefe yetişkinleri olduğu gibi çocukları da büyülüyor. Çünkü onların ufuklarını açıyor. Yaşadıkları hayatın bir kereliğine ve geri dönüşsüz bir şekilde planlanmadığını, her şeyin durmaksızın değişip dönüştüğünü gösteriyor. Bu yüzdendir ki eserimin çocuklar tarafından olumlu karşılandığını söyleyebilirim. Bakın şimdi şu son cümle var ya. Bu yüzdendir ki eserimin çocuklar tarafından olumlu karşılandığını söyleyebilirim. Buradan hareketle B seçeneğine bakalım. Yetişkinlerden kitabınızla ilgili nasıl tepkiler aldığınız diye soruya bu kısım cevap vermiyor. Çünkü çocuklardan bahsetti. B seçeneğini de eledik. Peki C seçeneği uyumlu mu? Çocukların eserinize karşı e, tepkilerin, tepkileri nasıl olduğu sorusuna evet bu bir cevaptır. Bu yüzdendir ki eserimin çocuklar tarafından olumlu karşılandığını söyleyebilirim şeklinde ifadeyi biz e, eşleştirebiliyoruz. Bundan dolayı arkadaşlar doğru cevap C seçeneğidir. Dokuzuncu soru yazım kurallarıyla alakalı çok basit bir soru arkadaşlar. Hemen çözelim. Birinci cümle e, için diyor ki, yani şunu yapacağız aslında, bu parçanın numaralanmış cümlelerin hangisinde yazım yanlışı yoktur diye soruyor. Birinci cümle, Muş'un Malazgirt ilçesinde bir araya gelen otuz akademisyen Malazgirt Savaşı'nın yapıldığı alanı belirlemeye çalışıyor. Bakın şimdi şurada ilçenin i'si büyük yazılmış, bir de onu kesme işaretiyle ayırmışlar. Normalde nedir kural? E, il, ilçe, şehir, e, bucak, köy gibi e, isimler eğer özel isme dahil değilse biz onları küçük yazmamız gerekiyordu. Burada büyük yazdıkları için birinci cümlede yazım yanlışı var. İkinci cümleye bakıyoruz. Bu kapsamda gerçekleştirilen kazı çalışmalarının bu yılki bölümü başladı. Bakın şimdi burada ki kendisinden önceki sözcükten ayrı yazılmış. Fakat burada yıl sözcüğü zaman bildirdiği için benim ki'yi yıl sözcüğüne bitişik yazmam gerekiyordu. Burada da yine bir yazım yanlışı yapılmış. Bu bölümü de eliyoruz. Üçüncü cümle diyor ki alanında uzman akademisyenler ilçeye yedi kilometre uzaklıktaki Afşin mahallesinde çalışmalar yaptı. Burada herhangi bir yazım yanlışı yok. Şurada bir mahalle ifadesi var. Mahalle özel isim grubunda yer aldığı için büyük yazılır. Doğrudur. Doğru cevabımız çıktı ama son cümleye de bakalım. Geçmişte yapılan kazılarda çeşitli savaş aletleri ortaya çıkaran uzmanlar çalışmaların üçüncü yılında önemli bulgular elde etmeyi hedefliyor. Bakın şurada da D ekini ayrı yazmış. Bu bir bağlaç değildir ve kendisinden önceki sözcüğe ne olması gerekiyordu? Bitişik yazılması gerekiyordu. Yine bir yanlışlık yapıldığı için biz e, dördüncü cümleyi de eliyoruz.
O halde doğru cevap C seçeneği çıkıyor. Onuncu sorumuz noktalama işaretleriyle ilgili bir soru arkadaşlar. Sorumuz şu şekilde: bu parçada numaralanmış yerlerden hangisine iki nokta getirilmedir, getirilmelidir diye soruyor bize. Şimdi metin var. Metinde boş bırakılan yerler var. Numaralı halde boş bırakılmış. Bu kısımlardan hangisine iki noktanın getirilmesi gerektiği soruluyor. Metni okuyayım. Hasan Ali Yücel, Yakup Kadri Kara, Karaosmanoğlu hakkında şunları söylemiştir. Bakın şimdi burada Hasan Ali Yücel'in Karaosmanoğlu ile ilgili bir açıklaması olacak. Haliyle benim bir numaralı yere ne getirmem gerekiyor? İki nokta getirmem gerekiyor. Devam edelim. Istırap Yakup Kadri'nin bütün hayatında zekasını ve duygusunu keskinleştirdi. Eserlerindeki ve hayatındaki şimşekler daha çok elektrik yüklü bulutların çakışlarıdır diyor. Şimdi burada cümle son bulduğu için üçüncü yere benim nokta getirmem gerekiyor. İkinci yerde de yüklemden uzak düşmüş özneyi göstermem gerektiği için hemen buraya benim bir virgül koymam gerekiyor. Devam edelim. Bu hal onu hiçbir zaman somurtkan bir insan yapmamıştı. Çünkü Yakup Kadri'nin içi hayat doludur, hareket doludur. Bakın ne oldu? Burada sıralı iki tane cümle var. Sıralı cümlelerin arasında da benim neyi kullanmam gerekiyordu? Yine virgül kullanmam gerekiyordu. Bize sorulan neydi burada? İki noktanın kullanılması gereken bölümdü. O da nerede kullanıldı? Bir numaralı bölümde, yani A seçeneğinde. Milli Eğitim Bakanlığı'nın Ocak ayına ait Türkçe örnek sorularını çözdük. Bir sonraki örnek sorularda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.